Selamun aleyküm. Biliyorsunuz uzun süreden belli videolar yapmaya çalışıyorum. Son zamanlarda Aytunç Altındal dikkatimi çekti. Tabi bu e, mübarek uzun zamandan belli, yani bizim yaşımız bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum ben. E, tam yetişemedim mübareğe. Uzun zamandan belli işte komple teorisyeni olarak geçen bir şahıs. Ben e, mercek altına almak istedim Aytunç Altındal'ı. Akşamleyin e, bayağı bir not tuttum. Söylettim. Şimdi e, Aytunç Altındağ acaba kim olduğunu biliyor muydu? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi arkadaşlar bakın. Çok burada ben e, şey yaptım, sorular sordum. Aytunç Altındağ'ı e, dinliyorum televizyonda. Şimdi arkadaşlar bakın. Aytunç Altındal Hazreti İsa'dan bahsediyor. E, Hristiyanlığı o kadar iyi anlatıyor ki, yani ben şu anda dünya üzerinde Hristiyanlık hakkında bu kadar bilgi sahibi olacak bir insan tanımıyorum. Yani Aytunç Altındağ'ın bu kadar Hristiyanlık hakkında ve Hristiyanlığın öncesi hakkında bu kadar bilgi sahibi olması bence mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Bakın mantıksal bir tarafı yok bunun. Düşünebiliyor musunuz? Ee, Papa e, Aytunç'u muhatap alıyor. Ya ne demek bu ya? Papa Aytunç Altındal'ı e, muhatap alıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Cenab-ı Allah ne diyor? Ee, Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde Hazreti İsa'nın, yani Kur'an-ı Kerim'de de üstü kapalı olarak söylüyor. Hadislerde daha açık söylüyor. Ne diyor? Ee, kıyamet zamanı, ahir zamanda, yani Peygamberimizin hayata teşriflerinden sonra zaten biliyorsunuz ahir zaman peygamberi. Ahir zaman, ahir zamanda, yani bu bin beş yüz senelik, iki bin senelik döngüden bahsediyorum. Ee, Hazreti İsa gelecek diyor. Yani bu bin beş yüz sene, iki bin senelik e, zaman içerisinde. Ve diyor ki ümmeti Muhammed üzere gelecek diyor. Yani ümmeti Muhammed üzere gelecekse o zaman bir insanın e, kendisinin ne olduğunu bilmeyecek. Yani Hazreti İsa kendisini bilmeyecek Hazreti İsa olduğunu. Aynı Deccal gibi, aynı Bediüzzaman gibi öğrencilere Bediüzzaman diyor ki sen diyor Mehdi'sin diyor. Bediüzzaman hala yani alçak gönüllülük yapıyor, enaniyet yapıyor. Yani kendini yüceltmek istemiyor. Hala öğrencilerinle e, bir sürü e, tartışmaya giriyor. Yani tartışmada demeyelim de e, müzakere yapıyorlar kendi aralarında. Ya ben değilim diyor. Yani en sonunda artık o üstadın öğrencileri, çünkü Risale-i Nur okuyan taife zehir gibi oluyor. Yani düşünün, benim gibi bir aptal bile Risale-i Nur'da az bir kenarından geçtiğim halde neleri keşfediyorum. Yani hepsi zehir gibi. Yani Bediüzzaman diyor sen Mehdi'sin diyorlar yani. Bunun başka kaçar bir yolu yok. Hatta hala Bediüzzaman Hazretleri diyor ki işte sırrı sırra kadem basmış. Diyor ki ben diyor e, değilim anca Ali. Yani anca ona bir Mehdi Aleyhisselam'ı gelecek olan Mehdi'ye bir yer hazırlayacağım. Yani ona eline eserler vereceğim. O işi düzeltecek. Dünya düzenini dünyayı düzene sokacak gibi şeylerden bahsediyor. Yani demek istediğim olay ne biliyor musunuz? Yani Hazreti İsa da Hazreti e, Dabbetül Arz, Arz da, bakın Dabbetül Arz ve Deccal, Deccal kendisini bilmeyecek yani. İmtihan. Bakın şimdi çok muazzam bir şey söyleyeceğim size. Burada biliyorsunuz benim en büyük muhatabım Edip Yüksel. Neden Edip Yüksel? Edip Yüksel kaşı karası gözü için değil. Çünkü Edip Yüksel gelmiş geçmiş en büyük Allah düşmanıdır. Yani bu da onu Mesih Deccal yapar. Zaten geçmiş videolarımda anlattım. Dedim ki onun yaptıklarını anlattım yani. Şu Kabe'nin, yani şu kadar size bahsedeyim. Kabe'deki o büyük bir tane e, Hilton var ya, orada büyük bir otel var ya. O Kabe'yi küçük düşürülmek amacıyla yapılmış bir oteldir. Anladınız mı? Yani bunda bile Edip Yüksel'in parmağı var. Yani Edip Yüksel e, hobi. Yani adamın hobisi yani. Adamın gerçek mesleği, mesleğini bahsettim. Scorpio diye bir film vardı ya, yani Meksika'ya gidip iş bitirip geliyorlardı. Derin devlet yapılanması. Bundan önce, öncesinde de gene size bahsettim. Ee, ama hobi olarak da yani Allah düşmanı. Çünkü imansız, imansız ve Allah'ın düşmanı ve Allah'ın yokluğunu kanıtlamak için her şeyi yapacak. Bakın büyük bomba patlatıyorum. Bence Fethullah Gülen cemaatini e, Aytunç Altındal, Edip bak bunu iyi dinle. Aytunç Altındal bence altını oydu FETÖ'nün.
Yani bir nevi, yani bir nevi e, o teşkilatı Aytunç Altındal bitirdi. Ya bu nedir? Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi Aytunç Altındal e, öldürüldü. Yani ben e, Aytunç Altındal'ın da öldürüldüğüne pek inanmıyorum. Yani öldürülmüş olabilir ama öldüğüne inanmıyorum. Belki piyasaya gene çıkabilir. Bakın bu Aytunç Altındal'ın yani Hristiyanlık hakkında vermiş olduğu bilgiler beni şüphelendirdi. Açık konuşmak gerekirse. Nasıl ki Deccal'la ben iki bin dokuz yılında Edip Yüksel'le Facebook, Facebook yoluyla e, ilk tanışmamız zaten Facebook üzeri oldu Edip Yüksel'le. Yavaş yavaş zamanla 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 ben Edip Yüksel'in Deccal olduğuna karar verdim. iki bin dokuz iki bin yirmi, on bir sene olmuş yani. Tabii o benimle şey olarak konuşmuyordu. Kendi kimliğinle konuşmuyordu. Bir sürü Facebook'tan sahte hesabı vardı. O, o şekilde benimle diyaloğa geçiyordu. Yani bir arayış içinde olduğu için Edip Yüksel benimle ilk tanışmasında zaten dalga geçer. Yani dalga geçmek için. E, dini, dinle de dalga geçtiği için e, benimle de dalga geçiyordu. Ama ne hikmetse öyle bir kayaya çarptı ki <laughs> Subhanahu ve Teala Hazretleri. Demek ki Rabbim onu bilinçli benim, beni onun karşısında bilinçli çıkarmış. Şimdi bakın arkadaşlar, Aytunç Altındağ'ın bu kadar Hristiyanlık hakkında bilgi sahibi olması bende Hazreti İsa'nın Aytunç Altındal olma hissini uyandırdı. Bakın arkadaşlar. Bunu akşamdan beri düşünüyorum. Yani bu, yani şu anda eserleri şu anda hiç tabi kitabını alıp okumadım. Çünkü kitap okuma alışkanlığım yok. Sadece Kur'an okurum ben. Bir de Risale-i Nur okurum. Ya kitap okuma alışkanlığım yok demeyeyim yani. Kur'an'ı her gün ben bir sayfa okurum. Fazla okumam. Tembelim biraz. Bir sayfa, bir sayfada Risale-i Nur okurum. Bir sayfada yazarım. Bir sayfada dört satır yazıyorum. Yani arkadaşlar bakın çok enteresan. Bakın hala onu dinliyor mesela bakın. Aytunç Altındal. Hazreti İsa'dan bahsediyor. Yani Hazreti İsa'dan öyle bahsediyor ki yani kendi yaşamış gibi anla. Sanki Hazreti İsa, Mesih. E o zaman bu neyi delalet eder arkadaşlar? E Mehdi geldi. Bediüzzaman. E Deccal Edip Yüksel. E, o zaman Hazreti İsa da olma ihtimali, çünkü ne diyor? Ben diyor onu diyor Cenab-ı Allah e, ümmeti Muhammed üzerine göndereceğim. O ümmeti Muhammed üzerine gelecekse kendisi de bilmeyecek. Yani acaba Altındağ acaba kim olduğunu biliyor muydu? Ya bu kadar bilgi sahibi olmak yani, değil mi? Ya adam muazzam bir şey ya, kütüphane ya. Yani adam papazlara ders verecek şekilde bir adam yani. Yani şu anda bilmiyorum dünya üzerindeki çok bilgili papazlar.
Gelse bu adam o papazlara ders verecek. Yani beni şüpheye düşüren bu oldu. Dedim ya, bir yerden ben yakaladım mı bırakmam arkadaş. Bence yani Allahu alem diyelim gene. Hazreti İsa olma olasılığı çok yüksek. Mesih olma olasılığı çok yüksek bakın. Altındal'ın, ama kendisi de bilmiyor. Çünkü onun vesilesiyle çoğu insan ve eserleriyle İslamiyet ne diyor görüyorum? İngiltere Kralı'ndan bahsediyor ya. İngiltere Kralı diyor Müslüman olmak istiyor diyor. Yani nelerden de acaba bilmediğimiz daha, çünkü şimdi düşünsenize Avrupa'da ve İngiltere'de veya Amerika'da çok üst, üst rütbeli insanlar kalkıp da ben Müslüman oldum diyemezler. Papazlar mesela bir sürü Vatikan'da bir sürü insanlar ben Müslüman oldum diyemezler ama gizli gizli iman etmeye başlamışlar. E zaten e, Altındağ yani Mesih İsa geldiği zaman ne yapacak? E, İslamiyet'le e, Müslümanlığı aynı potaya sokacak. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani hakikaten diyorum bakın çok dikkatimi çekti. Bu adam bu kadar bilgi sahibi olması. Yani ben e, Aytunç Altındal'ın Feytul FETÖ yani bu e, Masonik Amerikan derin devletinin öldürdüğünü zannediyorum. Yani ben hatta bakın çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Ben Altındağ'ın öldüğünü de zannetmiyorum. Belki de yaşıyor. Çünkü şimdi bu tip insanlar kendisine öldü gösterip şey de yapabilirler. Ee, yani öldü gözü mesela şimdi C I A e, yapmıyor mu mesela itirafçıları mesela ne yapıyor? Öldü gösteriyor. Adam başa kimlik veriyorlar. E, yüz şeklini değiştiriyorlar. Ameliyat yapıyorlar. Adam mesela Hawaii'de veya orada burada <clears throat> e, adam hayatını sürüyor. Yani ben e, gene de bak Allahu alem diyorum arkadaşlar. Yani bombayı patlatayım arkadaşlar. Ben Haz, e, Hazreti İsa'nın Aytunç Altındağ olduğunu zannediyorum. Yani bakın Edip Yüksel'i de ilk başlarda zannetmiştim ama çıktı piyasaya. Yani Deccal. Edip imansız olduğu için, Allah'a inanmadığı için, e, kaşarlaşmış bir kafir olduğu için zaten e, Deccal'a da inanmıyor. Öyle bir şeye de inanmıyor. Anladınız mı? Onlar zannediyor ki zaten İslamiyet'te böyle bir kurgu var. Biz bu kurgunun üstüne gidelim. Yani öyle bir kurgu ki bu. Yani onlar e, Deccal'ı kendileri kurguladığını zannediyorlar ama Cenab-ı Allah bunu e, ta bin beş yüz sene önceden bunu haber veriyor. Yani muazzam bir şey.
Dediğim gibi ben bir şeyi yakaladım mı ucundan bırakmam arkadaşlar. Bence e, Aytunç Altındal Mesih, Mesih, e, Mesih yani Mesih. Mesih bence. Hazreti İsa ama kendi de bilmiyor bunu. Enteresan olan tarafı bu. Yani ben o zaman ya tam bir manyağım ya da harbiden çok tehlikeli bir adamım. Hadi bakalım Edip Efendi, diyordun ya bilmediğimiz şeyleri söyledi. Ya sana bak, bilmediğin şeyi söyledim. Hadi bakalım. Ee, öpeceksin böyle bak. Bu eli öpeceksin, ardına koyacaksın. Haydi bakalım. Selamun aleyküm.